Bu hafta Dizi TV'de çok keyifli bir aktivite gerçekleştirdik. Daha doğrusu bir oyun oynadık. Hepsini çok zengin olmak için yaptık. Bu işin şakası tabii. Niyetimiz tamamen eğlenmek ve sizi eğlendirmekti. Peki bu oyunu kimlerle mi oynadık? O da sürprizimiz olsun. Hadi hemen başlayalım çünkü hiç vaktimiz yok.
Türkiye'nin en eğlenceli formatlarından biri olan ELİNOĞLU programının birbirinden matrak isimleri Chaby Han, Emrach Uskovski ve Antonio Stokes'la buluştuk. Didem ve Elinoğlu'nun üç yakışıklısı çok keyifli bir oyun oynayacaklar. Amaçları patron ofise gelmeden gizli şifreleri bulmak ve kasanın bulunduğu odaya kadar gelip paraların hepsini almak. Bakalım başarabilecekler mi?
Heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Hazır mıyız? Hadi. Başlıyoruz. Oley! Bulmacamız nedir? Şimdi bizim buradan sanıyorum içeri girmemiz gerekiyor. Kapıya bakalım.
Hayır, şifre.
Aha, şifre.
Didem'in tahmini doğru. Kapıyı açmaları gerekiyor. Ama tabii ki önce şifreyi bulmalılar. Hararetli bir arama başlıyor.
Bakayım.
Kadın. Yavaş ol, yavaş.
Çak.
Bu Fulya'nın galiba. Fulya.
Niye sessiz konuşuyoruz ki? Patron yok ki burada.
Evet, yok kimse ya.
Patron yok.
Patron çıktı dışarı. Evet. Bir daha okut.
Ya o kadar kolay olabilir mi sence ya?
Bence de değil.
Normalde bu kadar zorlanıyorlar mı insanlar? Biz mi gerizekalıyız yoksa?
Uzun bir taramadan sonra Emrach Uskovski'nin dikkatini duvardaki gemi fotoğrafları çekiyor.
Aha gördüm.
Kaç?
9 6 1.
Evet.
Canım.
Hayır. Oley.
Bulduk.
Evet.
Evet, burada ne var şimdi?
Didem ve yakışıklılarımız ikinci odadalar. Burada onları başka bir şifre bekliyor. Etrafa dikkatlice bakmaları ve ayrıntıları fark etmeleri gerek.
Ne yazıyor, ne yazıyor, ne yazıyor?
Bak kar dosyaları bir yıllık kar.
Hesap makinesi buraya olduğuna göre ya acaba bir şey hesaplamak mı?
Ekip doğru şifreye ulaşmak için not kağıdında yazdığı gibi yıllık kar oranlarını toplamak zorunda.
Bu sadece Kasım ayı diyor. Burada bir yıllık diyor.
Aa doğru.
Didem ve Emrach Uskovski kar oranlarını hesaplamaya çalışırken Chaby Han ve Antonio Stokes başka bir yerde şifre aramaya devam ediyorlar. Ama kısa süre sonra yanlış yerde olduklarını anlayıp esprili bir şekilde gruba katılıyorlar.
Sakin.
Yoldasınız.
Ben doğru yoldayım değil mi?
Biz mi yanlış olduk? Ama orası olsaydı çok zekice olurdu bence.
Kaç oldu? 2, 4, 5, 6, 7, 8.
5, 6, pardon. 8, tamam 12 ya.
Bulacağız arkadaşlar. Eksi 100 bin.
Eksik 100.
Hadi hadi hadi, patron gelecek hadi.
1, 4, 8,
14.80. Tabii
14.80.
14, 80.
14.80.
Aha.
Üçüncü odaya girmeyi başaran ekipten Antonio Stokes'un buldukları mini kasayı açmak için aklına daha kolay bir yol geliyor.
Evet, bunu açmamız gerekiyor arkadaşlar.
Tamam böyle açalım. Şöyle aç. <laughs> Ha?
Ha, patlattı.
Patlatayım bunu.
Chaby Han galiba bir ipucu yakaladı. Koşarak az önceki odaya gidiyor ve elinde bir sabıka kaydı dosyasıyla geri dönüyor. Dosyanın üzerindeki isimle önünde duran ceketin sahibi aynı kişi.
Ben bir anahtar buldum Emirhan'ın şeyinden. Gemi...
And a bookmarker. Rotalarını büyüteç ile takip et. Bu ilk şeyde takip.
Aa wait. Dur.
Tamam bir dakika, okey.
Dur dur iki okusana.
Gemi rotalarını bulacağız abi.
Tamam, ilk odada.
Büyüteciyle takip edeceğiz. 4 tane dahili telefon numarası bul.
Emrach Uskovski arama yapması gereken yeri çok iyi biliyor gibi gözüküyor. Büyütecin de yardımıyla ilk giriş yaptıkları odadaki rota tablosundan şifreleri görmeye çalışacaklar.
Bak buradan söylüyorum ben. Sen oradan bak büyüteciyle. İstanbul, Yunanistan.
5 yazıyor bu, 5.
5.
5.
İtalya, Fransa. 5, 3. Almanya, Danimarka.
2.
2.
Polonya, Letonya.
Aha 7 var burada, 7.
Tamam.
Tamam. 5, 3, 2, 7.
5, 3, 2, 7. Orada yazıyor.
Aynen. Oh.
Chaby Han, Antonio Stokes, Emrach Uskovski ve Didem gizli geçitten geçerek patronun gizemli odasına ulaşmayı başardılar. Kasanın gizli olduğu kapı karşılarında duruyor ama oraya girmek için hala geçmeleri gereken etaplar var.
Sakin olun yine.
Şifre mi anahtar?
Oh.
Ne arıyoruz bakayım? Şifre mi anahtar mı?
Şifre.
Şifre.
Bunun kesin bir anlamı var.
Önce buna.
Didem'in etrafı karıştırırken bulduğu satrançlı tablo bir sonraki odada çok işlerine yarayacak.
Aha bir şeyler var.
Bunun bir nedeni olması lazım.
Bak o dolapları mı açıyor acaba anahtarlar? Odaya benziyor mu?
Hayır, alakası yok gibi.
Bilmiyorum ki anahtar elinde.
Değil.
Kutudan çıkmadı mı bu?
Biz bunu niye aldık ya? Bu yok.
Çünkü bir parça daha var tabii.
Aha!
Ah!
Diğer dolabı da açan Antonio Stokes son eksik puzzle'ı bulunca parçalar birleşiyor ve diğer odanın anahtarının yerini gösteren kroki de ortaya çıkıyor. Didem bu odadaki son anahtarın yerini buldu bile.
Buldun mu?
Buldun mu?
Buldun mu?
Neredeydi?
İşte bu.
Ha, orada bak.
Aha.
Evet işte o.
Okay.
Evet, bulduk arkadaşlar anahtarı. Aha.
Açtı mı?
Açtın mı?
Burası patronun hobi odası. Antonio Stokes girer girmez satranç tahtasını keşfediyor.
The clue for the chess pieces.
Evet.
Nerede o?
The clue for the chess pieces.
İpucu.
Önce beyaz taraftaki bütün gemiler. Sonra siyah taraftaki bütün gemiler. Renk sıralaması.
Kafalar biraz karıştı ve vakit de daralıyor.
Bütün beyaz taraftaki önce beyaz taraftaki bütün gemiler. Yok ama bu şey ya, satrançı anlatmak için.
Ama bunu niye bize verirler?
Evet, niye verirler?
Şeffaf kağıdı satranç taşlarının üstüne koymayı denerken akıllarına hareketli taşları saf dışı bırakmak geliyor ve bu plan şifreyi bulmak için tatlı soyguncularımızın çok işine yarıyor.
Yok zannetmiyorum. Buraya yap. Aa, siyah beyaz burada da yazıyor. Zaten biliyoruz. Bir dakika, bu şu an bu satranç değil mi? Piyondan başla tekrar.
G7.
G7. Tamam, G7'da yeşil gemi var.
4.
E4.
E4.
Sarı var. Siyah söyle abi.
G2.
Ne var?
G2. Siyah var. Siyah gemi var bir tane. Evet, devam et.
Tamam.
C3.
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 Boom.
Kırmızı.
Kırmızı.
Renk sıralamasını buldular ve ellerindeki şeffaf kağıdı patronun odasında doğru noktaya yerleştirmeyi başardılar.
Abi bol kalın. Evet.
Ancak biz bu noktayı eğlence mekanının gizemini korumak adına gösteremiyoruz.
Ama onun sıralaması ne olduğunu bilmiyoruz ki. 3
3.
Sarı.
6
6.
Siyah.
9
9.
Kırmızı.
2. Hadi bakalım.
2.
Haydi bakalım.
Açılacak mı?
Hadi Anton.
Açacak mı? Açıldı! Evet! Tamam! Oh!
Çabuk.
Sakin sakin.
Hayır ya.
Aha.
Daha değil. Bak sizi bak
Ya bak bana göre.
Anahtar.
söyledim
<laughs>
Ha, anahtar var ya.
daha değil.
Bir de anahtar var.
Aç ya. Tamam, bu kadar dedi.
Bir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok.
Açıldı mı?
Açıldı.
Ne?
Bir şey olursa. Ne var?
Çok güzel bir şey var.
Oo, işte budur.
Yeni geldikleri oda bize çok bilinen bir film sahnesini hatırlatıyor doğrusu.
Oraya gideceğiz.
Ekipte de aynı his uyanmış olacak ki kendilerini duruma kaptırmaları çok uzun sürmüyor.
Eğlenceye biraz ara verip şifreyi bulmaya koyulsalar iyi olacak. Bu arada Antonio Stokes bir şey keşfetti galiba.
Aa, bu ışık, bu ışık, bu ışık, bu yanması.
Bu ışık yanması lazım.
Bu ışık, bu ışık yanması gerek. Şöyle, bu ışık nereden yanıyor?
Antonio bence sen çözebilirsin ya.
Ha, ha, bak, bak şey geldi.
Bak çalışıyor. Tamam, tamam.
3, 1, 2.
Ha açıldı.
Açıldı mı?
Açıldı, açıldı.
Açıldı, açıldı. Açıyorum, basıyorum. Aha.
Ve paralarla dolu kasa odasına girmeyi başardılar. Bu odada kasa dışında bazı ünlü tablolar da var.
Var mı arkası? Açmakla vakit kaybedeceğiz.
Dur bir dakika, bunu nasıl?
Al al ya kasayı al, öyle gidelim.
Güney Koreli sempatik kahramanımız Chaby Han çok önemli bir detayı fark ediyor ama henüz şifreyi tamamen çözmüş değiller.
Bir şey var mı?
Ya burada numara yazıyordu resimin yanında da.
Hani?
2, 3, 4.
Aa!
4, 1.
Onu dene.
Onu girdim. 2, 3, 4, 1 girdim.
B'ye basacaksın.
1, 2, 3, 4.
B ne demek?
Burada be.
Az önce sıralamayı bulan Chaby Han, şimdi ise şifreyi çözmek için gereken ayrıntıyı keşfediyor. Tabloların üzerindeki insan sayıları doğru sırayla girilirse kasa açılacak.
Bir saniye, burada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Burada da bir kişi var. Burada gerçi şey kaplumbağalar var.
8.
8 kişi var.
A, 1, 2, 3.
Evet.
Bir dakika.
Ha. 8, 1, 3, 1.
8, 1, 3, 1. 8, 1, 3, 1.
1, 1. B'ye bas.
İşte bu.
Tamam gel gel gel. Al al parayı al. Anahtarı aldım.
Patron gelmeden kasayı soydular derken o da ne? Chaby Han herkese bir oyun oynuyor.
Para bizde, para bizde.
Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Siz içeride kalın. Patron gelsin.
Aç kapıyı. Çabi!
Çabi kim ya, tanımıyorum. Tamam hadi gel gel. Tamam tamam. Hadi. Ha. Hadi. Elin olmayı beraber çekeceğiz zor. Hadi.
Peki sonra ne mi oldu? İşte olanlar.
Evet arkadaşlar, başardık sonunda.
Aynen. İyi patlattık ama ya.
Şimdi bölüne ne yapacaksın?
Güzel iş.
Sen parayı ne yapacaksın?
En sonunda şarkıcı olabilirim.
Ne şarkısı ya?
Ve Serdar Koç'la kepçe çekerim.
Get out of here, şarkı yok.
Ya nereye gidiyor ya?
Bence
Dalga geçtiğimi sanıyorsunuz ama hayır.
Tabii.
Yo yo patron, ben bunlara gerek yok. Sen bana Türk lirası ver. Ha. Ben yeter bu.
Neden?
Ben Akbilli'mi doldururum.
Tamam, birazdan.
Görüşürüz. Hatta görüşmeyelim artık.
Görüşürüz. Tamam, bye bye.